Yaşamış olduğu bir mağduriyet. Kimimiz hayatını kaybetti, kimimiz uzuvlarını kaybetti. Sayın Cumhurbaşkanım, yeter artık. Bizler haklarımızı istiyoruz. Bizler emeğimizin karşılığını istiyoruz.
Evet. Bilindiği gibi bizler çok genç yaşlarda fabrikalarda, atölyelerde, sanayide, üretim ve iş olan her yerde yaşıtlarımız oyun oynarken ülke ekonomisine çalışarak katkıda bulunduk. Elimize verilen sigorta kartı ise bu genç yaşlarda ödülümüz sanıyorduk. Ta ki 2008 yılında bunun yalan olduğunu öğrenene kadar. Sadece bu mu? Aynı zamanda önüne katsayı problem çıkarılan, yüksek öğrenim hakkı elinden alınan bir kesimiz. Bize işçisin, ucuz işçi kal dediler. Bize işçiliği çalışan muamelesi göstermeyi bile çok gördüler. Sigortasız, ucuz iş gücü olarak kullanıldık. Almanya'da Hans'ın yanında çalışan bizimle aynı durumdaki kişi ise ülkemize geldiğinde sigortasız sayıldı. Yurt dışından gelen
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.